Selamlar herkese arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hakkımda Google'da aratılanlara bakacağız. Biliyorsunuz birçok insan bunu çekti. E, aslında bu videoyu çekme amaçlarımızdan bir tanesi muhtemelen beni sevmeyen insanlardan biri ya da etik davranmayan rakiplerden birisi Google'a Raif Kamacı dolandırıcılığını indekslemiş. Biz de madem böyle bir indeks var, içinde bir içerik olsun dedik ve Raif Kamacı dolandırıcılığı başlığı altında bir indeks oluşturalım dedik. Çünkü bu başlık altında hiçbir indeks ve bulabileceğiniz bir şey yok. Arkadaşlar Google'a Raif yazdığınızda Raif Dinçkök ve Raif Kamacı peş peşe çıkıyor. Güzel ya, bu benim küçüklüğümden beri istediğim şeylerden biriydi. <laughs> Evet, burada arkadaşlar Raif yazdığınız zaman diğer kelime için önerilerde ikinci sırada Raif Kamacı var. Şöyle bir aratalım. Sonra da Raif Kamacı ile alakalı diğer Google'da çıkan diğer sonuçlara bakacağız. Onları da size söyleyeceğim. Şimdi burada baktığınızda Raif Kamacı Instagram hesabı var. Courself var. Courself ne arkadaşlar? Courself benim Türkiye'deki en büyük şirketim. Bir eğitim şirketi ve aslında kişisel markalaştığım da bir şirket aynı zamanda. Yani Türkiye'de benim ismimle çok yan yana gelen bir kelime Courself. Çünkü bu eğitim şirketinde biz bir adet eğitim satıyoruz sadece ve bu sattığımız eğitim aslında bir rehber ve bu rehberde biz ne sağlıyoruz biliyor musunuz? Biz beş altı yıldır e-ticarette adım adım ne yaptık? Bu yaptığımız adımların hepsini bir rehber haline getirdik ve diyoruz ki bakın arkadaşlar biz bunu yaptık, bu hamle çalışıyor. Doğru ilerleyen strateji ve yaptığımız şekilde böyle dediğimiz bir rehber stoksuz e-ticaret temeli üzerine kurulu ve bu stoksuz e-ticarette büyüdüğünüz zaman liderlik, zaman yönetimi, para yönetimi, bu işin ölçeklenmesi, bizim yaptığımız milyon dolarlık cirolara gelene kadar sahip olmanız gereken her şey o rehberde mevcut. Çünkü biz yaparken bunların hiçbiri yoktu. Biz bütün stratejilerin hepsini kendimiz deneyerek, yurt dışından birçok eğitim ve danışmanlık alarak elde ettik. Bunların yüzde doksanı da çalışmadı. Geri kalan yüzde onluk kısım da burada bu rehberde. O yüzden Courself zaten burada ikinci sırada. Ekşi Sözlük var. Yani güzel. Ekşi Sözlük'te yorumlarınızın olması süper. Tabii ki daha güzel bizden eğitim almış insanların da buraya yazı yazmış olması beni mutlu ederdi ama birçok ekşi kullanıcısı değil diye düşünüyorum. Ekşi kullanıcılarında şu tip yorumlar görüyorum. Entry sildiren küçük hekim. Arkadaşlar Ekşi Sözlük'te birçok yorum sildirdim. Yorum sildirmenin kötü bir şey, yani Ekşi Sözlük kullanıcıları tarafından racona aykırı bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben Ekşi Sözlük yazarı değilim ve tabii birçok entry'yi de sildirdim. Çünkü hakkımda birçok hakaret vardı. Yani benimle hiç konuşmamış, benden bir ürün hizmet satın almamış, ticari ya da ticari olmayan bir birlikteliği bende asla olmamış insanlar, işte şişko, Hintli gibi birçok, yani dijital zorbalık, sözlük, ekşi sözlük zorbalığına maruz kaldım. O yüzden tabii ki avukatım bunu benden önce bile fark edip şeyi göndermiş ve bu arkadaşlar da entry'lerini Ekşi Sözlük, tabii ki bunun illegal bir durum olduğu için Ekşi Sözlük'te bu entry'leri silmiş. Şimdi tabii ki hakkımda bir şikayet olsaydı onlar durdu. Çünkü şikayetler biliyorsunuz illegal bir şey değil. Beni burada şikayet edebilirler. Günlük iki bin dolar Kar ediyormuş stoksuz e-ticaretle. Şu an çok daha fazla kar ediyorum. Yani o zaman herhalde iki bin yirmi yılı, evet, o entry. Ondan sonra bir entry sildiğine göre bir yarası var. Hayır, yaram yok yani. Benim avukatım var arkadaşlar. Tabii ki böyle şeyler gördüğünde sildirme hakkına sahip. Instagram'da reklamı çıktı, sayfasını inceledim. on beş dakika çalışarak, günde on beş dakika çalışarak nasıl C E O olurum? Sonrasında işleri asistanlara devredip şirketin başına oturup nasıl para kazanabilirim? İşleri asistanlara devretmek değil de işi ölçeklemek, yani bu anlattığım şey. Şu an iki bin yirmi üç yılına giriyoruz. Yani bin dokuz yüzlerin iş teknolojileri ve business büyütme stratejileri geçerli değil. Yani şu an çok farklı para kazanma ve iş başarma stratejileri mevcut. Çünkü bilgi çağına girdik artık ve değerli olan şey bir şeyin üretilmesi ya da bir şeyin harmanlanması değil arkadaşlar, bilgi. Yani sadece bilgi. Şu an en değerli şey bilgi. O yüzden benim şirketlerimin hepsi de bilgi odaklı şirketler. Diğer taraftan da çok hızlı ölçeklediğim e-ticaret şirketlerim de var tabii. Günde on beş dakika asla, yani onu asla söylemiyorum. Hiçbir yerde hiçbir zamanda günde on beş dakika çalışın demedim. Ki bu benim hayatımı Instagram'da öne çıkarılanları bile tıklayarak görebilirsiniz. Ben günde on beş saatten fazla çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen. Lise arkadaşım. Evet evet lise sıralarındayken sosyal kelebek. Şu an bilmiyorum maalesef gerçek ismini. Lise sıralarındayken ismimi grafik şeklinde yazıp verdiği kağıdı hala saklarım. altı yıl geçmiş üzerinden. Teşekkür ederim. Ben hala bu arada hobi olarak devam ediyorum. Grafiti ve kaligrafi. Özellikle kaligrafiyi girişimcilere çok tavsiye ediyorum. Çünkü harflerin tipografilerini öğrenmek size çok farklı bir bakış açısı katacak. Steve Jobs da bu arada ilgilendiği hobilerden en önemlisi kaligrafiydi. Bu da Apple ürünlerinin tasarım ve sadeliği konusunda bayağı bir önemli rol oynadı yani kaligrafi. Geliyorum. Hedeflerini gerçekleştirmiş, hala hedeflerine koşan birisine dönüşmüş. Takdir ediyorum. Raif beni sevmezdi belki ama yok yani benim sevmediğim kimse yok. Asosyal pasifin teki olduğum <laughs> dönemlerde bu biraz kendini gömmüş ama yok öyle bir şey. Ben bütün tanıştığım insanları genelde çok seviyorum. Geliyorum. Günde iki bin dolar kazandığını iddia edip yirmi dolar. Yani bu muhtemelen iki bin yirmi iki yılında yazılmış. İlk entry'yi görüp hani iki bin doları oradan almış muhtemelen. Şu an çok daha fazla kar ediyorum. yirmi dolara seminer vermeye Elazığ'a giden, hayatımda hiç Elazığ'a gitmedim. Gitmek çok isterim bu arada. Eminim çok güzel bir yerdir. yirmi dolarda hiç hayatım boyunca seminer vermedim arkadaşlar. Dediğim gibi böyle. Geliyorum günde iki bin dolar. Bu iki bin dolar muhabbette takmışlar biraz. Günde iki bin dolar kazanıp neden insanlara eğitim vesaire vermeye çalıştığını anlamadığım şahıs. Bakın arkadaşlar, benim eğitim satmamda bir vizyon var ki ben eğitim satmıyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben günün sonunda rehber hazırlayıp bu rehberi çok önemli bir şirket haline getiren, kar eden bir business haline getiren bir girişimciyim. Günün sonunda Courself benim şirketlerimden bir tanesi. Ve ben e-ticaret yapmaya başlarken karşımda hiçbir rehber yoktu. Piyasa sadece fake gurulardan oluşuyordu ve günün sonunda bu işten Türkiye'de para kazanan kimse yoktu. Ben beş yıl boyunca, altıncı yılımdayım. Yanlış şirket kurulumları, yanlış ciro yönetimleri, yanlış pazar araştırmaları, yanlış ürünler, yanlış tedarikler, binlerce hatta on binlerce yanlıştan oluşan bir rehber hazırladım. Ve bu rehberi de günün sonunda iki bin yirmi iki yılında piyasaya çıkardım. Dedim ki bu Courself, yani Course Yourself kelimelerinin birleşiminden oluşacak ve ileride globale açılacak. Bizim burada yaptığımız her şey global gerçek ve bunların hepsi bir rehber niteliğinde insanlara gösterecek. İnsanlar bu değeri satın alacaklar. Çünkü bu bilgi, bu tecrübe ve şu an iki bin yirmi üçün yani çağımızın en değerli şeyi bilgi arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi böyle bir fake guruluk ya da guruluk durumu yok. Günün sonunda ben neyi yaptıysam, ben günün sonunda denediğim milyonlarca şeyi, çözdüğüm milyonlarca problemi bir araya getirip derleyip doğrularını rehber niteliğinde aktaran bir şirket kurdum. Bu şekilde düşünmeniz lazım. İyi ki Ekşi Sözlük var dedirten adamdır. Yine zengin olma ümidiyle girilen Google aramalarından sonra Instagram'da reklamı gelen adamı araştırdım. Hayal satın almaya ihtiyacım yok. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Tanım Instoş'ta reklamına denk gelip üç dakika profilini gezdim. Kendisi özetle böyle kimsenin bulamadığı, bilemediği, onca ekonomiden anlayan insanın keşfedemediği bir yöntem keşfetmiş de zengin olmuş, bunun yöntemini pazarlıyor gibi yatlı, düğünlü, MacBook'lu, atarlı postların içinden ayıklayabildiğim bu. Arkadaşlar benim geldiğim yer standart üç artı bir bir apartman dairesi ve bir memur ailesi. Burada hemfikir miyiz? Okey. Bugüne kadar hiçbir yatırımcım, sponsorum ya da destekçim olmadı. Buraya kadar da okeyiz. Günün sonunda bankalardan çok ihtiyacım olduğu yirmi otuz bin liralar harici çok eskilerden kredi çekmişliğim bile yok. Burada da hemfikiriz. Herhangi bir leasing, herhangi bir şey, bunların hiçbiri yok. Devam ediyorum. Komple cash flow'a dayalı, çağın gerekliliklerini karşılayan çok önemli business stratejileri buldum ve üzerine çok fazla şey koydum. Ve günün sonunda bu çok sağlam bir e-ticaret şirketine dönüştü. Bugün e-ticaret şirketimin yıllık cirosu beş milyon dolardan fazla. Buralarda da hemfikiriz değil mi? Bunu kanıtlayan shopify nokta com'un kendi sitesinde benim ciromdan ve yaptıklarımdan bahseden de bir sayfam var. Böyle bir şey olmasa shopify nokta com bana burada bu şekilde bir sayfada açmazdı. Burada da hemfikiriz değil mi? Günün sonunda ben bunları yaparken de birçok zorlukla karşılaşıp bunların hepsini birçoğunda sosyal medyadan ücretsiz bir şekilde paylaştım mı? Burada da hemfikiriz. Günün sonunda benim e-ticaret yapmak isteyen çok önemli bir kitlem oluştu mu? Evet oluştu. Burada da hemfikiriz. Ben bunları çok güzel bir altyapıyla birleştirip çok önemli bir ürün olarak piyasaya sürüp başarılı bir şirket daha oluşturdum mu? Ek bir şirket daha. Burada da hemfikiriz. Demek ki burada yazanların hepsi yalanmış. Bu kadar. Bu kadar yani. Ben yatlı partilerimi yapıyorum. Kimse hiçbir şey diyemez. Hepsi kendi param. Düğünümü yine kendim yaptım. Ben yirmi dört yaşında evlendim ve İstanbul'un en yüksek noktasına evlendim. Bunu Instagram hesabımda kutlamak benim en doğal hakkım. Bunu kutlarken de nereden geldiğimi kendime hatırlatmak yine en doğal hakkım. Sosyal medya böyle bir şey. Orası kendi sayfam. Dediğim gibi tabii ki de bunları yazarken böyle çok hype olabiliyorum. Bu biraz belki atarlı anlaşılmış olabilir. Ama dediğim gibi maalesef dışarıdan toksik insanların anladığı bu. Ayda bir milyon T L nasıl yaptım? on kişiye yeni ofisimle havuzu vesaire anlatacağım bile. <laughs> Arkadaşlar şöyle, ayda ciddi manada bir şey deneyip, yani şöyle, ben geçen ay bir sistem kurdum. Bu sistem yarısı abonelikten yarısı da başka bir dijital üründen oluşan sistemlerin internette nasıl ölçeklendiğine dair. Ve bu sistemi kurup hayata geçirdikten sonra bu sistem kendi başına ayda bir milyon T L kazandı. Ben de bunu sosyal medya hesabımdan duyurdum. Kazancını gösterdim, anlattım. Bu stratejiyi detaylı anlatacağım. on kişi arıyorum dedim. Bunlar da yapsınlar. Bu belki dedim ilerleyen zamanda bu on kişi de bunu başarırsa en azından İçinden üç dört kişisi ya da iki üç kişisi başarırsa bu bir ayrı bir eğitim potansiyeli taşıyan bir şey çünkü. O yüzden böyle bir seminer daha yapmıştım. Günün sonunda bunlar bilgi ve yine söylüyorum, bilgi çağımızın en değerli şeyi. Son entry'yi okuyarak bitiriyorum. Ekşi Sözlüğü, burası bir Ekşi Sözlük videosuna dönmesin. Eğitim satıcısı önceden mağaza yapıp satmış olabilir ama evet daha önce birçok e-ticaret sitesi yaptım ve bunları exit ettim arkadaşlar. Ama şu an eğitim satıcısı hayır değilim. Benim birinci gelir kaynağım hala e-ticaret. Courself bunu şu anda yanına bile yaklaşamaz. Kurduğu Discord'dan verim alabilen varsa biri gelin. Courself öğrencilerimiz de bir Discord topluluğu içinde arkadaşlar. Bizim bir Discord kanalımız var. Öğrencilerimizin çoğu orada ve orada canlı olarak herkesle sohbet ediyoruz. Haftalık canlı yayınlar yayınlıyoruz. Haftalık canlı yayınlar yapıyoruz. Ticket sistemimiz var Discord'un içinde. Birçok insan teknik sorularını oradan sorup cevaplatabiliyor ve dediğim gibi hep beraber birlikteyiz ve bu Discord'un içindeki binlerce insan da çok mutlu. Hatta yorumlarda Discord'dan verim alan bütün öğrencilerimiz buluşabilir. Geliyorum diğer yazılanlara. Evet, burada bakın diğer aramalarda Raif Kamacı yorum, Raif Kamacı dolandırıcılığı, Raif Kamacı şikayet, Raif Kamacı Shopify, Raif Kamacı eğitim ve nereli soruları var. Nereliyim? Erzurumluyum. Bir, bunu söyledikten sonra herkes böyle o Acun, o Nusret falan filan diyor ama yok, hiçbir bağlantımız yok hiçbiriyle. Ee, geliyorum Raif Kamacı yorum. Bunu ayrıca aratacağım. Raif Kamacı dolandırıcılığını ayrıca aratacağım. Raif Kamacı şikayeti ayrıca aratacağım. Şimdi geliyorum. Raif Kamacı yorumda ek sözlükler var. Yine Reon'da yine bazı şeyler var. Herkes burada referans yorum arıyorum demiş ama yine günün sonunda hiçbir şikayet ya da memnun olmayan kimse yok. LinkedIn hesabım var. Yıllar evvel çektiğim bir gelen kötü yorumları okuduğum var. Yine geçen ay çektiğim YouTube videom var. Dediğim gibi yani hiçbir şey yok. Hatta N T V'nin benimle yaptığı röportaj var. Burayı geçiyorum o yüzden. Hiçbir indeks yok içinde. Raif Kamacı dolandırıcılığında, benim dolandırıcılığımla alakalı Twitter hesabım var, Ekşi Sözlük var, Instagram hesabım var. Yine eski YouTube videolarım var. Resmi gazetede Raif Oğlu Sabiha'nın bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu birinin dolandırıcılık suçu var. Bir indeks çıkmış orada. Yine dediğim gibi burada en son haber ve diğer haber sitelerinin hakkımda yaptığı diğer haberler çıkıyor. Ama günün sonunda yine bunun için hiçbir indeks yok. En azından bu video ile beraber bunu açıklığa kavuşturmuş olalım. Bu maalesef Türkiye'de rakiplerin etik olmayan, yani kendini bana rakip olarak görenlerin etik olmayan bazı trikleri. Raif Kamacı şikayet. Yine şikayete girdiğimizde arkadaşlar Ekşi Sözlük, Instagram hesabım, Courself'in ana sayfası, yorumlarım, Reon, Twitter, N T V'nin benimle yaptığı röportaj, Doğan Haber Ajansı'nın benim hakkımda çıkardığı diğer haberler ve Medium'daki bloglarım var. Dediğim gibi hiçbir indeks yok. Ya üzülüyorum gerçekten. Yani durum şöyle. Ben günün sonunda globalden bir şeyler çalıp buraya getiren bir guru değilim. Yani girişimcilik dünyasında guru diye tabir edilen kişilerden değilim. Ben günün sonunda bir seri girişimciyim. Benim birçok şirketim var ve bu şirketlerimden birisi eğitim şirketi diye bana dolandırıcı diyemezsiniz. Çünkü hakkımda da hiçbir şikayet yok. Şikayet de bu arada olabilir. Bu çok normal. Çünkü benim bir şirketim var ve bir şirketin tabii ki bazı müşterileri memnun olmayabilir ve şikayet edebilir. Biz olmaması için elimizden geleni yapmışız burada. Tabii ki atıyorum öğrenci sayımız on katına çıkar. Şikayet de gelir. Gelirse de çözmüşüzdür zaten arkadaşlar. Günün sonunda ben on dokuz bin yedi yüz elli öğrenciyim şu an an itibariyle Courself'in içinde ve bu on dokuz bin yedi yüz elli kişiye gelene kadar inanın eğer böyle bir şey olsaydı zaten Çoktan ben muhtemelen yargılanıyor olurdum. Yani tutuklanma sürecim başlanmış olurdu. O kadar rahat işlemiyor işler. Arkadaşlar şimdi kamera arkasından şöyle bir istek geldi. Bu Raif Kamacı indekslerini bir de YouTube'da aratalım. Bu arada tabii bu çerez melez yok burada yani. Bütün çerezleri temizledik, gizliden açıyoruz. Raif yazdığımız zaman Raif'i Faik bir dizi sanırım bu. Raif Kamacı, Raif Kamacı dolandırıcılığı iki ve üç sırada. Raif Kamacı dolandırıcılığını açıyorum. Benim kanalım, benim videom, benim videom, benim videom. Kerem Enginar'la çektiğimiz, başladığımız bir seri. Bunun da devamını bir türlü çekemedik. Benim videom, bir yerden İngilizce eğitim alıp dolandırılan birisi. Oyun videoları falan. Bu kadar. Yani dediğim gibi maalesef durum böyle. Geliyorum yine buraya Raif Kamacı yazdığımızda yine benim videolarım çıkıyor. Şöyle röportajlarımız, videolarımız, seminer kayıtlarımız. Arada bazen hiç alakamız olmayan bazı videolar çıkıyor ama eski kanalım böyle arkadaşlar. Yani dediğim gibi günün sonunda benim hakkımda bir şey aratıp bulmak isterseniz karşılaşacağınız tek şey hakkımda yapılan haberler, iyi yorumlar, temenniler ve beni hiç tanımayan insanların maalesef toksik düşünceleri. Keşke herkesi bunlardan arındırabilsek. Öyle de bir çabam ve kavgam var. Ama maalesef bu sadece yani insanın boşa kürek çekmesinden başka bir şey değil. Evet, nereli? Erzurumlu olduğumu söyledim. Diğer şeylere geliyorum. Ee, şurada Raif Kamacı yazdığımda yorum var, yine aynı şekilde şikayet var. Yine bunların hiçbirinin olmadığını gördük. Shopify var. Evet, benim ismimle Shopify yine yan yana çok geliyor. Çünkü size şu linki göstereceğim. Shopify nokta com slash Courself gibi bir linke gittiğinizde bu linkte benim bir videomu göreceksiniz arkadaşlar. Bu link bana özel hazırlanmış bir link. Shopify tarafından hazırlanmış bir link. Niye hazırlanmış peki? Çünkü biz Shopify ile uzun zamandır konuşuyoruz ve Shopify dünyanın en eski ve dünyanın en büyük e-ticaret altyapısı. Yıllardır Shopify altyapısını kullanıyoruz e-ticaret sitelerimizde. Birkaç e-ticaret sitesinde birkaç milyon doları geçmiş ciromuz var. Ben buraları böyle genelleyip söylüyorum çünkü bütün hepsini net bir şekilde bilmem imkansız. Hani bu genellemeleri şey olarak alın. Tamam yani var. Böyle bir ciromuz var. Birkaç e-ticaret sitesinde. Evet. Sonra Shopify ile görüşmemizde bize şunu dediler. Biz ülkelere e-ticaret koçları atacağız. Türkiye'de de bunu commercial olarak kullanmayın ama yani ticari bir amaçla kullanmayın ama Türkiye'de konuştuğumuz tek ekip sizsiniz. E-ticaret yapan, bu konuda en yüksek cirosu olan tek ekip sizsiniz. Peki nasıl çalışabiliriz? Burada e-ticaret koçu programı çıkaralım ve bu e-ticaret koçu programında siz Türkiye'nin tek e-ticaret koçu olun. Bu konuda da eğitimlerinizi de aynı zamanda eğitimleri de Shopify ekibi izledi. Biz yine çevirtip altyazıda gönderdik. Bu konuda da eğitimlerimizi onaylayan, yani Türkiye'de eğitimleri onaylanan e-ticaret tarafında tek eğitim şirketi de biz olduk. Bu da bizi hazırladığı sayfa. Bunun kanıtı gibi videonun altına koyarız bunun linkini. Burada Shopify yine çekmiş olduğu burada bir video var. Tabii onlar Kanada'da olduğu için biz çekip yolladık ama burada bir fotoğrafım var ve gördüğünüz gibi iki bin on sekiz yılında sıfır sermayeyle başladığımı ve dört milyon doları geçtiğimi, çünkü bunu iki yıl olacak yaklaşık herhalde, yani şu an yalan olmasın tarihini hatırlamıyorum. iki yıl olacak, o zamanlar dört milyon dolar civarındaydı zaten ciro. Bunları zaten Shopify kendisi yazdı. Burada zaten Shopify'in kendi şeylerini ve benden burada bir özlü söz istedi. Orada yazdığım bir özlü söz var. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Shopify yazmasının sebebi de o yani.
Geliyorum. Eğitim var. Yine Courself'ten bahsediyorlar. Nereli var? Ekşi var. Courself'in yorumları var. Yine Courself'in yorumlarında da aslında durum aynı. Günün sonunda bir burada e, şikayet var. Şikayeti var gibi gözüküyor ama yok. Çünkü bunu bizim bir öğrencimiz yanlışlıkla vermiş. Yanlışlıkla verdikten sonra bize de ulaştı. Yayından da kaldırmış denerken. Ancak şikayet var herhalde indeksi oluşması için bunu sitesinden kaldırmıyor. Geliyorum diğer bölümlere. Yani aynı indeksler devam ediyor arkadaşlar. Durumlar böyle. Yani bu konuda bir özet geçmiş olursak ben burada doğum tarihi vesaire falan filan da yazıyor. Ben bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu bir seri girişimciyim. Yaklaşık yirmi yaşından beri bir şeyler yapıyorum. Bu yaptıklarım hepsi dijital ve internet dünyasında. Ve bu yaptıklarımı birleştirdiğim bir eğitim şirketi de Türkiye'de çıkarttım. Bu da benim şirketlerimden biri. Ve günün sonunda biz bütün şirketlerimizde müşteri memnuniyetine, insanların da bir şeyler kazanmasına, yani iş modellerimin hepsi, ben bir girişimciyim ve ana temam şu: kazan kazan. Çok net. Çünkü bazı iş modelleri var mesela borsa gibi, bazıları kaybederken bazıları kazanıyor değil mi yani? Tahterevalli gibi düşünün. Birisi yükseldiğinde diğerisinin al- alçalması gerekiyor. Bazı iş modelleri var. Nötr. Sadece ihtiyaçları karşılıyorsun. İnsanların ihtiyaçlarını. Bu şekilde para kazanıyorsun. Bir iş modeli daha var arkadaşlar. O da win-win. Yani tahterevalinin iki taraflı yukarı kalktığını düşünün. Günün sonunda Courself çok başarısız bir eğitim şirketi olsaydı on dokuz bin küsür öğrenciye kadar şu an gelemezdi. Bir yıldır açık ve reklamları devam ediyor Courself'in. Çok daha yeni bir eğitim şirketi ama inanılmaz hızlı büyüyor. Ve aynı zamanda öğrencilerin yüzde yirmisi tavsiye üzerine geliyor bizim yaptığımız anketlerde. Durum böyle. Bunları da şöyle bir özetlemiş oldum güzelce. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir kısmı ekşi sözlük entry'leriyle geçse de bence güzel video oldu. En azından bir nebze de olsa derdimi anlatabildim. Hepinizi videonun altında bulunan linklere davet ediyorum. Orada çok daha detaylı bilgileri bulup çok daha detaylı araştırmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkürler. Videonun altından yorumlara gidip aklınıza takılan soruları sorabilir, videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Abone olmanız çok kritik bu arada. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.